Aşkım.
Efendim aşkım.
Annem aradı, bu hafta bize geliyormuş. Bir hafta.
Bu hafta.
Bu hafta bir haftalığına.
Bu hafta bir haftalığına.
<laughs> Evet.
Bana sordun mu?
Sormama ne gerek var, annem benim ya.
Valla onu bunu bilmem. Sen işe gidiyorsun, ben kalıyorum. Annen her şeye karışıyor. Hiç çekemem valla. Ara, Meleğin işi vardı, bir yere gidecekti.
Öyle bir şey yok ya. Allah Allah, gelin değil misin sen?
O zaman bir hafta izin alırsın. Bir hafta izin alırsın, ananla vakit geçirirsin, tamam mı?
Öyle mi oldu şimdi?
Öyle oldu şimdi.
Sen gelinsin. Kusura bakma da otur oturduğun yerde.
Başlatma gelinine. Valla dediğim gibi ben bir hafta anama gidiyorum o zaman. Ona göre.
Gidemezsin.
O zaman ararsın ananı, bir bahane bulursun. Melek yok falan filan dersin. Bir şey dersin yani.
İyi tamam. Kendin bilirsin. Tamam öyle olsun. Ben bir bahane bulurum, merak etme.
Sevindim canım. Aşkım.
Efendim?
Annem aradı, bir haftalığına bize gelecek.
Annen mi aradı?
Evet.
Senin annen.
Evet.
Niye geliyormuş? Ben rahat edemiyorum senin annenin yanında.
Edersin edersin.
Yok edemiyorum.
Sıkıntı olmaz. Benim annem çok rahatsızlık vermez zaten.
Edemiyorum ya, ben şort giyiyorum, şey giyiyorum. Ben rahat edemiyorum yani.
Edersin canım, edersin.
Edemiyorum.
Edersin.
Edemiyorum. Kötü davranırım. Kötü davranırım. Söyleyeyim yani.
Sıkıyorsa kötü davran, hadi bakalım.
Hiç uğraşamam.
He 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 he.
Hiç uğraşamam.
Hadi sen kötü davran da sıkıyorsa hadi bakalım.
Hiç uğraşamam.
Hadi hadi hadi.
Hadi ben